Ortaçağ Anadolu'sunun kalbinde, bin iki yüz kırk üçteki Kösedağ Muharebesi'nde tarihin önemli bir anı yaşandı. Şunu bir düşünün. Kudretli Anadolu Selçuklu Devleti, durdurulamaz Moğol İmparatorluğu ile karşı karşıya. Sultan Dıvı, Gıyaseddin Keyhüsrev, ordularını efsanevi Moğol Generali Baycu'ya karşı komuta ederken havadaki gerginlik hissediliyordu. Ancak bu sıradan bir savaş değildi. Kösedağ'ın yemyeşil yamaçları, tüm bölgeyi yeniden şekillendirecek dramatik bir güç değişimine sahne olacaktı. Bir zamanlar Anadolu'nun egemen gücü olan Selçuklular, en büyük zorluklarıyla karşı karşıyaydı. O kader gününün şafağında, Moğol ordusunun üstün taktikleri ve yıldırım hızındaki hareket kabiliyeti yıkıcı oldu. Sultanın kuvvetleri, sayıca fazla olmalarına rağmen alt edildi ve ezildi. Sonrasında yaşananlar sadece bir yenilgiden ibaret değildi. Selçuklu bağımsızlığının sonunun başlangıcıydı. Bu savaş, Anadolu'nun Moğol etkisi altına girdiği ve Orta Çağ Küçük Asya'sının siyasi manzarasını sonsuza dek değiştirdiği ana damgasını vurdu. Bir zamanlar gururlu olan Selçuklu Sultanlığı, Moğol İmparatorluğu'na haraç ödeyen bir vasal devlet haline geldi ve bölgede yüzyıllarca sürecek yeni güç dinamiklerinin zeminini hazırladı.